Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle Counter oyunu oynayacağız. Counter'a benzeyen oyun oynayacağız aslında. Sadece Counter demeyelim. Nerede oynasak? Abi bilmiyorum ki. Bir sürü de oyun yeri var ha. Şurada oynayalım bakalım. Nasılmış bir. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döndüm. Ha, bakın Counter'a gibi çok benziyor arkadaşlar. Bir dakika. Evet, döndüm arkadaşlar yine. Şöyle üzerine şuradan gelecekler. Şunun silahını almak için basıyoruz. Da hiç şey yok. Biz kazandık. Senin silahın ne? Bunu geçtik. Şuradan gelecek hepsi. Öyle. Lan beni şu silahla alt edemedin la. Üzerinde şöyle durma. Yeşil ok olursa böyle bizden demek. Kırmızı olunca zaten otomatik ateş ediyor. Şuradan 2-0 yeniyoruz. Şuradan bakıyoruz işte. Şu silah.
Tehlikeliye benziyor arkadaşlar. Hatta bayağı bir tehlikeli. Biz kazandık oraya. Bu sefer sizi takip edeceğim. Acaba nereye gidiyor? Ha, onlar buradan geliyor. Adam da öldürüyor. Oh ne güzel. Fıstık gibi. Oğlum öleceksin, tek başına gitme oralara. Bir dakika arkadaşlar. Ben bir şey yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bir daha geldim. Allah kaç. Ana vurdular. Ana şuradaymış. Şurada bak. Biz kazandık her türlü. Görüşürüz. Ama gerçekte tabii ki de polisler kazandı. Ana. Başlar başlamaz hack mi yaptılar? Ben öldürdüm sonra öldüm. Kim öldürdü beni? Evet arkadaşlar, bir daha yanınca onu pusu kurmuş. Sen silahını alayım ben kardeş. Sağ ol. Öyle değil. İyi. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bay bay. Abone ve like olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.